Artık büyüklerin dediği hiçbir şeye inanmayacağım.
Niye öyle dedin?
Çocukların hep yalan söylüyorlar da ondan. Senin için canımı veririm. Senin için saçımı süpürge ederim. O kadar da isteyen yok ki. İyi geçinin yeter.
Bu kadar üzme kendini, hasta olursun üzüntüden.
Aa keşke olsam. Ama annem anlar ki hemen hasta olmadığımı.
Saçmalama, öyle hastalık değil. Hani bazılarının psikolojisi bozuluyor ya.
İyi fikir.
Anlamadım.
Belki o zaman barışırlar. Rezil olmayacakmış.
Herkes kağıdını aldı mı çocuklar? Güzel. O zaman şimdi hepiniz tek tek büyüyünce ne olmak istediğinizi, hayalinizdeki mesleği, neden bu mesleği seçtiğinizi kompozisyon şeklinde yazacaksınız. Anladınız mı çocuklar? Peki, başlayın bakalım.
Andrew'yi sabah havaalanından alıp sete getiriyoruz. E, ilk fotoğraflarıyla başlayacağız.
Hı hı. Alo efendim.
Merhaba Ali Bey. Meral, Mehmetcan'ın öğretmeni.
Ha buyurun hocam.
Hemen buraya gelmeniz gerekiyor. Eşinizi de aradım, o da hemen geliyor.
Ne oldu? Gene ne yaptı bizimki?
Hayır hayır, bu sefer bir şey yapmadı. Bu defaki biraz farklı.
Anladım. Hemen geliyorum. Benim çıkmam lazım. Okuldan aradılar.
Kristina'nın soracağı bazı şeyler olacaktı size.
Ee, Bülent Bey'e sorabilirsiniz. Christina, sorry. An emergency call.
Bir vukuat mı var abi?
Hayır ama ciddi. Ne olduğunu söylemediler.
Bizi ara.
Olur ararım.
Buyurun. Oğlunuzun iki saat önce kaleme aldıkları. Sıcağı sıcağına.
Büyüyünce ne olacağımı bilmiyorum. Hangi mesleği seçerim bilmiyorum. Büyümeme daha uzun yıllar var. O zamana kadar yaşar mıyım onu da bilmiyorum. Çocuklar ölmez diye bir kural yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Benim tek istediğim eğer yaşarsam mutlu olmak. İnsan mutlu değilse onun mesleği, ne iş yaptığı bence hiç önemli değil. İnsan mutsuzsa ha yaşamış ha yaşamamış. Bu da önemli değil.
Yeterince açık değil mi?
Bu ne anlamadım ben.
Sekiz yaşında bir çocuk mutsuzluktan ve ölümden bahsediyor.
Müdür bey, Mehmetcan yok.
Hoca hanım,
Nasıl yok?
Mehmetcan yok ne demek?
derse girmedi mi yani?
Okulda her yere baktık. Çantasını da alıp çıkmış. Yani hiç yaptığı şey değil.
Allah Allah. Nereye gider bu çocuk? Gittiği özel bir yer.
Yok yani bilmiyorum.
Nerede bu çocuk Ali?
Bilmiyorum Sinem, bilmiyorum ya.
Saçma sapan bir şey yapmaz değil mi?
Yapmaz.
Ama baksana yazdıkları ne peki o zaman?
Okudum ben de ama.
Küçücük çocuk ölüm diyor ya.
Ali amca, Ali amca.
Hah.
Buldunuz mu anneciğim?
Giderken bir arkadaşımızla konuşmuş Mehmetcan.
Ee?
Ne demiş?
Ben denize gidiyorum demiş.
Ne?
Nasıl ya?
Ne denizi?
Çocuğum iyi hatırla. Sahile yürümeye falan mı?
Hayır öğretmenim, Deniz beni çağırıyor demiş. Mehmetcan denize gitmiş.
Nasıl ya?
Ne diyorsun ya? Koş Sinem, koş.
Ben polise haber veriyorum.
Ali ben çok korkuyorum. Ne olur bir şey söyle. Ya denize gidiyorum nedir? Deniz beni çağırıyor demiş ya.
Sahil, sahil.
Ama okula yakın bir sahil olması lazım. Nasıl yürüyecek tek başına? Nasıl gidecek?
Ya bu köpeğini alıp balık tutmaya giderdi falan.
Tamam. Ben hatırladım, hatırladım.
Mehmetcan!
Mehmetcan!
Mehmetcan! Nerede bu herif ya? Mehmet!
Ali çantası orada. Ali! Ama, ama burası ıslak.
Fındık. Fındık. Nerede oğlum Mehmetcan? Ha, nerede? Nerede Mehmetcan? Göster hadi. Göster.
Mehmetcan!
Mehmetcan! Mehmetcan!
Baba bak ne balığı tuttum.
Ya benim balığım Mehmetcan ya. Neredesin oğlum sen? Gel buraya. Gel buraya. Oğlum. Ödümüzü patlattın be.
Neredesin sen? Neredesin oğlum?
Buradayım anne, ne yapacağım? Balık tuttum.
Ha?
Ne yapayım, balık tuttum.
Ne yaptın sen?
Balık tuttum işte.
Ama çok korkuttun bizi.
Evet Meral hocam. Evet evet. Bulduk. Ya hiç sormayın, balık tutmaya gelmiş sahile.
İyi iyi şimdi. Siz müdür beye de haber verirsiniz olur mu? Hı hı. Hiç merak etmeyin biz gereğini yapacağız. Hoşça kalın, iyi günler.
Çok mu korktunuz?
Korktuk tabii oğlum. Korkmaz olur muyuz hiç? O kompozisyon sınavında neler yazmışsın öyle? Mutsuzluk, ölüm, yok çocuklar da ölürmüş.
Nereden çıkarıyorsun be oğlum bunları?
Anneciğim sana ne düşündürüyor bunları?
Söyle be oğlum. İçinden ne geliyorsa söyle, çekinme. Biz miyiz sebebi? Bizim yüzümüzden mi?
Bak eğer sebebi gerçekten boşanma...
Evet o.
Mehmetcan. Bak anneciğim, insanlar boşanabilirler bir tane. Bu dünyanın sonu değil, ucunda ölüm yok. Boşanan insanlar birbirlerini sevmeye devam edebilirler. Hele ki çocuklarını. Sevmekten vazgeçebilirler mi? Ha bir tane. Bak inan bana. Bize inan. Böyle hepimiz daha mutlu olacağız.
Ona yalan söylemeyin. İkiniz mutlu değilsiniz. Mutluluk oyunu oynuyorsunuz yanımda. Mutlu insanlar ayrı evlerde yaşamaz. Boşanmaya da çalışmaz. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.